Alo.
İlhan,
Başkanım, siz ha? Bunca seneden sonra. Buyurun başkanım.
sana ihtiyacım var. Bu işi ancak sen becerebilirsin.
Başkanım, biliyorsunuz ki ben bu işleri seneler önce bıraktım. Tekstil işine girdim.
Yalan söyleme İlhan. Attığın her adımdan haberim var. Ki seni ben yetiştirdim. Karabaşotu işine girmişsin. Memleket meselesi olmazsa seni aramazdım. Yarın mutlaka yanıma uğra.
Evet başkanım, anladım. Anladım başkanım. Yarın uğrayacağım başkanım.
Selamünaleyküm başkanım.
Aleykümselam İlhan'ım. Hoş geldin. Buyur koçum. Ne var? İlhan ne içen? Soğuk sıcak. Oğlum bize iki tane çay getir. Allah Allah. İlhan'ım, şu an çok gizli bir proje var. Ülkemizi dünyanın en büyük silahlı gücü yapacak bir proje. Ve çok gizli bir yerde bitme aşamasında devam ediyor. Bunu yabancılar duymuş. Almanlar, Amerikalılar hep bunu ele geçirmeye çalışıyorlar. Aslında bazı adamlarımız iş başında ama bu iş çok zor. Onlara destek olman için sana ihtiyacım var. Seni tam yetkiyle sahaya sürmek istiyorum. Görevin gizli ama sigortanı başlatmam lazım. Bunun için de nüfus kağıdı, sabıka kaydı, iki tane fotoğraf getirmeni istiyorum. İşimiz çok acil.
Başkanım, sizin çok ekmeğinizi yedim. Hem de kıvrık tarafından. Başımın gözümün üstüne. Ama mesaisi, maaşı ne olacak bu işin?
Memleket meselesi diyorum İlhan. Sen mesaiden bahsediyorsun. Hadi git şimdi. Eski günlerdeki gibi.
Eski günlerdeki gibi başkanım.
Fahri ne yaptınız kaynak işlerini?
Oo, bu zamana kaynak mı kalır hocam? Ama bu dediğime kim inanır? Kadir inanır. Hocam, Almanya'daki fuara gittiğimizi anlatmış mıydım ben sana?
Fahri işimiz var, gücümüz var. Şunları bir halledelim. Ondan sonra anlatırsın Almanya'yı, Hollanda'yı, Danimarka'yı Fahricim ya. Şu işi bir halledelim.
Tamam hocam, tamam. En iyisi ben laboratuvara gireyim.
Hemen halledelim o işi. Hemen, hemen. Hemen halledelim.
Oo, Sayın Müsteşar arıyor. Teşekkür ederim müsteşarım. Elimizden geleni yapıyoruz. Az bir şey işimiz kaldı. Onu da inşallah en kısa zamanda bitireceğiz. Bitireceğiz inşallah başkanım, bitireceğiz inşallah. Az kaldı az. İnşallah en kısa sürede bitireceğiz. İyi çalışın arkadaşlar, iyi çalışın. Müsteşarı sıkıştırıyor, bakan da müsteşarı sıkıştırıyormuş. Ben de sizi sıkıştıracağım. Bu iş böyle bitecek. Yoksa başka türlü bitmez.
Son ölçümleri yapıyoruz hocam.
Elimizden geleni yapıyoruz. Son ölçümlerde yapıyormuşuz müsteşarım. İnşallah bitecek. En kısa zamanda bitecek. Evet. Evet. La oğlum şundan çay demlemeyin la oğlum la. Şundan çay demlenir mi ya? Bu lazer o çay. Bundan o demlenmez ya. Yapmayın bunu ya. Müsteşar kızıyor zaten bir türlü. İşler de başınızdan aşkın. Yapmayın şunu artık ya. Yapmayın ya. Hadi iyi çalışın ya. Hadi ya artık hadi.
Hocam alıyoruz.
Evet. Tamam. Böyle güzel. Alo. Evet.